Rotamı Karaman'a oluşturuyorum. Yaklaşık iki saatlik bir yolculuğun ardından Karaman'a geldim. Karaman'ın güzelliği tamamen burada. İnce giyinseydim Konya dönüşte beni affetmeyecekti. Kalın giydik. Burada da Karaman beni affetmiyor. Çok sıcak. Yayın öncesinde ufak bir değişiklik oldu. Normalde YouTube üzerinden yayınlanacaktı. Ama hızlı bir şekilde bir aksiyon aldık ve artık bir kanalda yayındayız. Karmalarına geldim.
Uzun bir aradan çıktık. Hem bu e, bahis olaylarından dolayı ertelenen maç.
Yani iyi oynadığımızı, iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum.
Önümüzde bay bir haftası var. O arayı çok iyi değerlendirip Urfa maçına çok iyi hazırlanmak istiyoruz.
Karaman Spor en büyük abi.
Çok seviyoruz.
En büyük yetmiş abi, her zaman her yerde en büyük yetmiş.
Skora endeksli olarak takıma sevdalanmadık.
Ölsek de kalsak da bu şehrin çocuklarıyız.
Karaman'da maçı bitirdim. Bir şekilde Konya'ya yetişmem lazım.